Buyurun yardımcı olayım.
Ya bizim paramız kalmadı da otelde de değiliz biz.
Doğrudur.
Şuraya bir çadır atabilir miyiz?
Kesinlikle burası otel bölgesi. Dışarıdan giriş yasak.
Yapma ya.
Alamıyoruz.
Abi
Ay kızlar.
Efendim.
5 yıldızlı tatilimize geldik.
Evet ya, o kadar sıcak ki bayılacağım.
Evet.
neyse şimdilik karnımızı suyla doyururuz. Yok.
Kimse yok galiba.
Yok mu?
Yok.
O zaman girek. Kapıyı da kapatak arka.
Hemen biraz dinlenmek istiyorum.
Ben de o kadar yoruldum ki.
Tatilimizi keyfini çıkaralım. Gitmemiş bak, seni bekliyor. Çık. Çık gitsene çocuğa.
Olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Ay kızlar.
Efendim.
Şu arabanın güzelliğine bakın.
Çok güzel değil mi?
Şimdi bununla bizi götürecekler odamıza.
Evet.
Değil mi Hiranur?
Evet.
Beğendin mi?
Evet.
Yani zenginlik böyle bir şey tabii, güzel. Değil mi?
Mükemmel.
Evet evet. O zaman hadi gidelim, şoför bey gelsin de bizi götürsün.
Hadi bizi götürsün ben.
Sen de bin hadi bin.
Çok sıcak.
Bin bin, çok sıcak, yandık sıcaktan.
Aa, burası ne kadar sıcak.
Yanıyor mu?
Bayağı.
Dura dura araba burada yanmış.
Evet.
Ya kanka. Tamam. Yol paramızı, her şeyimizi harcadık. Yolda gelirken yemek parası bana hiçbir şey kalmadı.
Vallahi otele giremeyiz.
Vallahi otelde 10 numara.
Girer miyiz?
Ben diyorum ki şurada şansımızı bir denesek.
Bence de deneyelim.
Şuraya çadır atarız.
Ha, kimse de bir şey demez.
Akşamlar bunlar yemek yiyor öğlen öğlen. Kenardan kıyıdan çöpe möpe atarlarsa <laughs> alır yeriz, ne bak.
Havuza da gireriz.
Gel bir deneyek, şansımızı bir deneyek gel.
Hadi. Hadi.
Deneyelim değil mi?
Aha.
İnşallah yakalanmayız ha. Şurada güvenlik var lan.
Çaktırma çaktırma, doğal.
Sessizce geçelim bakalım çevirecekmiş.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun yardımcı olayım.
Ya bizim paramız kalmadı da otelde de değiliz biz.
Doğrudur.
Şuraya bir çadır atabilir miyiz?
Kesinlikle burası otel bölgesi. Dışarıdan giriş yasak.
Yapma ya.
Alamıyoruz.
Abi ya öğlen yemeği, akşam yemeği kıyıdan kenardan belki alırız ya.
Yok, kesinlikle olmaz.
Karnımız aç.
Yemek ısmarlarım ama alamıyoruz içeriye kesinlikle. Otel bölgesi olduğu için
Aa, yemek ısmarlayacakmış lan. Çadır kuramaz mıyız?
Ama içeri giremiyoruz.
içeri giremezsiniz, yasak.
O zaman şöyle kıyıda deniz kenarında kalabilir miyiz?
Evet, şöyle kenarda alalım sizi. Olur.
Çok sağ ol, teşekkür ederiz.
Rica ederim. İyi günler.
Sağ ol, sağ ol, teşekkür.
Ay kızlar.
Efendim.
5 yıldızlı tatilimize geldik.
Evet ya, o kadar sıcak ki bayılacağım.
Evet, uzun yoldan sonra hemen şimdi gidelim odamıza, bir rahatlayalım. Ondan sonra bu 5 yıldızlı tatilin tadını çıkaralım.
Evet. Evet. Bir sürü şeyler yeriz.
Hadi yürüyün.
Çok sıcak.
Kanka, vallahi birer tane suyu da kaptık ha.
Ha. <laughs>
Adam acız da bir su verdi. Yemek de söyleyecek herhalde bize ha.
Bence söylemez ya.
Şaka mı yaptın?
Yani bilmiyorum ki.
Neyse şimdilik karnımızı suyla doyururuz. Olmaz mı?
Hı.
Ulan bu He, balık avlarız.
Olmadı avcılık yaparız, ne yapalım. Ha, bir de şu ormanda şey oluyormuş.
Ya ortam.
Bazı hayvanlar oluyor.
Ortam. Nasıl?
Hayvan.
Nasıl hayvan?
Domuz falan oluyormuş.
Ne?
Ha.
Ben korkarım lan.
Ben de korkarım da ben yani mecbur kalırsak
Oğlum o zaman gece nasıl kalacağız burada?
bilmiyorum şans.
Güvenlikçiye söyleriz ya kıyıda kenarda ya da saklı maklı gireriz oraya, bir şeyler yapar.
Ya hadi şu çadırı kuralım, çok sıcak.
Neyse çadırımız kurak şimdi de.
Başımıza güneş Geçecek ya.
Deniz, kum, otel. Otel uzak ama giremiyoruz ama ne yapalım? Fakirliğin gözü kör olsun ya.
<laughs> Hadi otel.
Gel otel. Hadi otel dedim ya, çadırı kur ya. Otel bizim neyimize, çadırı kur, fakiriz biz ya. <laughs> Şuraya kuralım ya.
Buraya atalım mı? Yani bilmiyorum, olur gibi.
Olur gibi sanki camman var, bir yerimizi kesmesin.
Olur mu? Ha?
Oğlum bu ne lan?
Ne oluyor?
Şu ne şu?
Ağacın kökü.
Ta ben de büyük küçük kertenkele var ya, ondan sandım ha.
Ya beni de korkutuyorsun ya.
Çok korkunç duruyor ama baksana hayvan gibi duruyor ya.
Allah Allah. Hayır, durmuyor bir şey gibi.
Bak bak bak.
Bildiğin ağacın kökü yani.
Ha, neyse tamam öyle olsun ya. Ben korkarım, bana sahip çık ha, tamam mı?
Ben mi?
Yiğidim, sen de mi korkuyorsun yoksa?
<laughs> Korkuyorum.
Aa, biz niye geldik o zaman buraya?
Hadi atıyorum çadırı.
Paralarımız da bitti.
Buraya mı atayım?
Su içimde. Enes.
Heh.
Şu ağacın dibi sanki daha güzel ya. Bak.
Orada da yaşlı başlı adamlar var.
Ya yaşlı başlı gölgemiz olurlar yani, korurlar belki bizi.
Ya onlar bizi koruyacak. Kendilerini koruyamıyorlar bile.
Nereden biliyorsun koruyamadıklarını?
Ya tiplerinden belli.
Ha, tipten yargılamayalım lütfen ya.
Ya şey, denize mi girsek, tatilin keyfini çıkaralım, ne çadırı ya.
Ne? Oğlum nerede yatacağız?
Ya çadırı akşam kurarız, şimdi sabah körü denize girelim.
Tamam o zaman. Hadi gidelim denize girek. Girelim değil mi?
Hatta otelin kıyısına gidelim.
Otelin dışına mı?
Evet, otelin plajına.
Oteli baksana. Adamlar demirle çevirmişler. Kapıdan girebilirsin.
Hayır, otelin denizine.
Ha ileriye.
Aha.
Gidelim mi?
Yani bilmem.
Bence gidelim la. Güzel olursa sular atlayalım.
Aa.
<laughs> Değil mi? <laughs> Hadi gidelim hadi.
<laughs> Aa baba güvenlik gidiyor.
Kanka güvenlik gidiyor.
Ne yapsak ki?
Aa, içeri mi girsek görmeden lan?
Girsek mi? <laughs>
<laughs> Bizi nereden bilecekler biliyor musun?
Heh.
Kimse bilmez.
Nereden bilecekler ki?
He, herkes bizi otelde zanneder, odamız lazım. Boş bir oda bulursak girerik lan.
<laughs>
He? Kanka.
Gel gel hamaklara yatalım gel.
Yok değil mi burada? Bak iyi bak oğlum, oradan burada olur da.
Yok yok, kimse yok, hamaklara yatma. Yok yok yok.
Koş o zaman koş. Koş, kimse görmeden kaçak koş.
Gel, nereye gidiyor?
Nereye gidiyorsun ya?
Allah, bura kapalı yok.
Oğlum ya ne yaptın? Şuradan geç.
Şuradan şuradan. Gel gel hamak bulduk.
Oo ama bak ama çekil çekil.
<laughs> Ya git, ben yatacağım buraya ya.
Çekil çekil. Ya git gel. Kendine başka yer bul ya.
Bak otururum kırılır ha.
Bana ne ya bana? <laughs> Ay yandım. Yandım lan.
<laughs>
Oğlum yanmış lan burası.
Oh canıma değsin. <laughs>
Aa, gölge yok mu ya? Hepsini de güneşe koymuşlar.
Gölge mi yok ya?
Kanka biz burada güvenliğe yine yakalanırız. En iyisi gidelim yukarılara.
Arkadan güvenlik geliyor.
Ana! Ses sus ses. Nereye kaç?
Arkana dönme. Çadırsın.
Bakma bakma şöyle çadırsa.
Bakma bakma dur.
Bakıyor mu?
Aa gidiyor gidiyor.
Gidiyor mu?
<laughs>
Aa görmedi lan. Ana! Daha yeni girdik yakalanacaktık.
Kimse görmez bizi burada. <laughs>
Aa, en iyisi biz buradan odalar, yukarılara gidelim yukarılara.
Ha? Yukarıları mı?
Kalabalık yerlere gidelim, görmesin bu bizi.
<laughs> Mantıklı.
Değil mi? Öyle iyi.
İçecek bir şeyler mi alsak?
Aa, bence de bence de. Hadi.
<laughs> Hadi gel.
Hadi gidelim hadi. Şş.
Ha.
Buraya kadar geldik de.
Çok kalabalık ya.
Var ya benim su pişti.
Şuna içecek alalım.
İçecek mi?
Soğuk.
He?
Soğuk içecek alalım.
Ben de onu söyleyecektim tam yani. Verirler mi acaba?
Ya verirler.
He?
Olacak ki? Sonuçta otelin içindeyiz.
Oğlum bir de anlarlarsa bir de otelde olmadığımızı.
Anlamazlar.
O zaman bir deneyek şansımızı. Kalabalık da ya. Almasak mı acaba?
Vallahi ya alalım alalım, bir şey olmaz.
Hadi.
Kalabalığın içinde alalım.
Tamam hadi gidelim bakalım hadi.
Hadi gidelim.
Ne al, su mu alacağız yine?
Ya ben milkshake alacağım.
Milkshake ne ya? Gel bakalım gel hadi.
Güzel bir içecek.
Enes.
Çok sıra var ya.
Acayip sıra var. Şimdi şu güvenlik de gelir, ben tırsıyorum şuradan.
Şuradan su alıp gidelim.
Bence de soğuk su varsa alalım da kaçalım hadi.
Hadi.
Sen al sonra ben alayım. Yukarı doğru git. Ha ver.
Aldım.
Yürü hadi yürü.
Yürü yürü yürü.
Çıktırma yürü. Oğlum güvenlik geliyor galiba. Kaç lan. Kaç geliyor lan.
Güvenlik mi?
Kaç kaç kaç. Geliyor sanki, güvenlik mi geliyor lan? Enes.
Ha.
Hadi oradan da yırttık çadırda. Pardon ne çadırı ya?
Şu evlerden
Ha bizim çadır vardı da. Çadır.
birine girmeyi mi denesek?
Çadır, ben de onu diyorum. Çadırı kursak şimdi buraya ortada.
Çok dikkat çekeriz.
Hele gelen geçen bize bakar. Ne yapıyorsunuz çadırda da?
Evet, bir tane eve girmeye çalışalım.
Eve hırsız mıyız biz ya, eve gireceğiz.
Hırsızlık yapmayacağız ki.
Kapılar kilitliyse ne yapacağız bakalım mı?
Konaklayacağız sadece.
Bir şöyle bakalım, belki açık kapı bulursak.
Gel gel.
Belki boş oda olur.
Gel bakalım.
Ha?
Gel bakalım.
Sen ona bak, ben şuna bakayım.
Ha olur.
Ayrı ayrı mı gidelim?
Ya gel bakalım şuna işte ya. Niye ayrı ayrı konuşuyoruz?
Hadi bakalım o zaman. Kimse gelmiyorlar değil mi?
Güvenlik gelmesin de. <laughs> Yok bir yok.
Aman olmasın ya.
Tamam.
Enes.
Ha.
Kapı açık lan.
Oha. <laughs>
Önce sen mi gireceksin ben mi gireyim?
Biri var mıdır?
Dikkat et ama. İstersen ben gireyim.
Tutsana. Tut.
Dayak mayak yeme bak ha.
İnşallah hemen.
Oğlum bak yabancı çok burada, yabancılar. Vallahi dilinden anlamasın, kafan gözün kırarlar ha. Hepsi de böyle zaten.
Zil çalayım mı?
Zil mi?
Zil.
Bence kapıya vur belki. Zil çalma. Kapıya vur bakayım. Zil mi çaldı?
Evet.
Yanlış gelmişim dersin, tamam mı? Gelen olursa. Yok.
Kimse yok galiba.
Yok mu?
Yok.
O zaman girek. Kapıyı da kapatak, arkasına da bir şeyler koyak, kimse gelmesin.
Kitleriz kitleriz gel.
Gider miyiz? Hadi gidelim hadi. Kapat kapat.
Kitle kitle kitle. Oh be, mis gibi yatağı buldum. Oh, çok yoruldum ya.
Enes. Sen orada yattın, ben de şu odaya bakayım, burada ne var ya? Oo kocaman yatak var burada. İki tane mi de? Oley! <laughs> Vay ulan bu zenginler var ya, işi biliyor arkadaş ya. Fakirin gözü çıksın ya. Öf. Oh.
Evet evet hadi yürüyün.
Hadi gel bakalım.
Ay odamız şurasıydı herhalde ha?
Yani burası olmasa burası dediler.
Evet orada orası olması lazım. Orayı göstermişlerdi.
Hadi gel.
Hadi yürüyün bakalım. Ay geldik şükür.
Kartla açacağız.
Kartımızı da almıştık.
Ver bana ver.
Hadi yürüyün kızlar.
Ya ben açacağım. Şeyleri
Hemen biraz dinlenmek istiyorum.
Ben de o kadar yoruldum ki.
Yorulduk evet. Yürüyün bakalım. Ay ışıkları yaktın mı? Ne?
Çadır ne?
Aa bu çadır ne Burada. Allah Allah, tatilde çadırı ne iş var? Ay buralar ne böyle?
Bak bardaklar kullanılmış.
Allah Allah, kim kullandı bunları?
Burada da şey var, pompa var.
Allah, pompa var. <laughs>
Bu kim?
Ne oldu?
Bu kim be?
Aa! Hiranur, bu kim?
Bu kim ya? Pis kokuyor bu çocuk. Ya.
Yanlış odaya mı geldik yoksa?
Burası bizim odamız değil mi? Bizim odamız.
Ya bize kağıt vermişlerdi. Kağıtta bu numara yazıyordu.
Evet, bizi burayı zaten buraya göstermişlerdi.
Aa, şu odanın dağılığına bak, her tarafı mahvetmişler.
Aynamı ellemişler.
On parmak izi yapmışlar. Bu ne pislik ya.
Ya havlulara bak.
Bir şey diyeceğim. Öbür odada başka biri var mı?
Çöpe bak. Bilmiyorum, bakalım.
Aa, odamızı bunları almış, pisletmiş. Bu nedir ya?
Burada da biri var.
Aa, burada biri daha mı var? <gasps> Bu uyanıkmış.
Evet.
Aa, fan bile kurdurmuşlar.
Bak. Kıyafetlere bak.
Kıyafetleri bile asmışlar. Çık bakayım.
Ayakkabılarına bak.
Hiranur çık bakayım, o kim ya?
Telefonu da var.
Çocuğum sen kimsin?
Siz kimsiniz nasıl?
Ya biz
Bak Enes sahibiyiz. Benim abartış. <laughs>
burayı şirketten kiraladık, geldik tatile. Hiranur bir çekil. Tatil yapmaya geldik. Sen kimsin ya?
Bakın kaldı.
Bakı kaldı, ses yok.
Ya kalk ya. Git odamızdan.
Çabuk çabuk hemen şeyi arayalım. Güvenliği arayalım.
Niye çıplak ya?
<laughs> Gerçi burada herkes çıplak yani. Tatil yeri olduğu için. Değil mi?
Telefonumu ver.
Şş, bana bak. Hemen çıkıp gidiyorsun yoksa güvenliği arayacağız. Çabuk.
Şu köşeye söyle, telefonumu versin.
Yürü yürü. Çabuk Zeynep gel, şu bir adamı uyandıralım. Hemen kovalım bunları buradan yoksa güvenliği arayacağız diyelim.
Bence de ya.
Hadi yürüyün.
Bak hala uyuyor. Ya o kadar ses yaptık hala yatıyor ya.
Ya beyefendi kalkar mısın?
Ya ne oluyor ya?
Senin işin var burada ya.
Siz kimsiniz ya?
Ya biz bu odayı tuttuk.
Asıl sen kimsin ya?
Tuttunuz mu?
Evet.
Nasıl tuttunuz?
Şirketten.
Parasını verdik, tuttuk. Ne demek nasıl tuttuk?
Parasını mı?
Evet.
Bizim paramız yok ama.
Ha! Ne yapalım yoksa canım?
Buna kaçak girmiş.
Kaçak girmişler. Çabuk güvenliği arayın.
Biraz daha uyusaydım, çok yorgunum ya.
Adamın telefonuyla arayalım.
Ara ara.
Ama benim telefonum olmaz.
Ara ara.
O zaman telefondan çık git yürü. Güvenliği aramadan çıkıp gitmen lazım.
Alo. Alo güvenlik mi? Bizim odamıza böyle hırsızlar girmiş.
Ya ne hırsızı ya? Hırsız biz yorgunuz.
Bir tanesi.
Garibanın fakirin tekiyiz biz, yorgunuz.
Bir tanesi bana bak ya.
Galiba.
Bir tanesi mi? Tişörtlü işte bilmiyorum. Gelmişler buraya.
<laughs>
Allah çeneye bak.
Gidiyor şimdi.
Kaç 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 yürü. Öbürünü de al.
Yürü git.
Çabuk. Aa, yatıyor hala burada.
Enes kaç oğlum, güvenlik bunu.
Güvenlik.
Güvenliği çağırdık, Çabuk. <laughs> Çabuk gitmen lazım. Hiranur gel buraya, gel gitsin, tamam bırak. Tatilimizi keyfini çıkaralım. Gitmemiş bak, seni bekliyor, çık. Çık gitsene çocuğa.
Gitsene ya mıy mıy.
Açsana kapıyı. Ay daralttınız ya.
Bu uyuşuk, bunu hiç beğenmedim.
Ay şükür. Neyse kızlar hadi hemen hazırlanalım.
Zile bastın.
Boşver, basar basar gider. Hazırlanalım gidelim yemeğe. Sonra havuza, tatil keyfini çıkaralım.
Işık. Evet.
Hadi.
Ya tişörtüm.
Oğlum. Ya sen ne yapıyorsun? Tişörtün üstünde bu. Ya sen ne yaptın ya? Hem kaçak giriyoruz içeriye hem üstünü başını açmış ya.
Tişörtüm kaldı. Çadır da yok.
Çadırda mı kaldı içeride?
Çadır da kaldı.
Aferin sana.
Nasıl alacağız?
Ha nerede yatacaksın? Çadır da yok.
Güvenlik geliyor.
Ne güvenliği ya? Nerede güvenlik hani? Nerede?
<gasps>
Ha gitti.
Ha.
Gitti. Şimdi zile basalım da şu çadırı isteyelim.
Ne yapalım? Tişörtle çadır alalım.
Dışarıda hiç olmazsa denizin kenarında kalırız. Şöyle gel, şöyle döver möverler. Aha geldi.
Yine niye geldiniz?
Çadırımızı verir misiniz?
Al çadırınızın başına.
Ay. Ay.
Çal.
Şey, tişörtüm de var.
Şu arkadaşın tişörtünü de verir misiniz?
Vermiyorum, çıplak.
Ya öyle olmaz lütfen ya.
Ver.
Garibansın zaten, bir şey olmaz.
Ay tam zamanında kapattı.
<laughs> Zile basayım.
Bas bas. Bas hadi bas. Bak ben sana diyorum o küçük seni döverse karışmam ha.
Açmıyor.
Açmıyor mu? Ha kal.
Açmıyor.
Oh güzel oldu. Oh sana güzel oldu. Neyse.
Açmıyor.
Bana bak bana.
Ha.
Burası tatil köyü ya.
Ha.
Millet tişörtünü çıkartıyor atıyor kenarlara.
<laughs> Aa, alırız bir tane.
Bir tane alıp giyeriz artık, ne yapalım, yapacak şey yok. Gel hadi gel.
<laughs> Hadi gidelim.
Hadi gidelim gel. Neyse biraz dinlendim ben, uyudum ya.
Ben de uyudum.
Nasıl uyuyordum var ya, o küçük boylu geldi. Kalk dedi bir tokat vurdu, kendime gelemedim ya. Ha, neyse hadi gidelim gel. Gel.
Ay Zeynep. Neyse biz gidelim.
Efendim.
Karnımızı doyuralım, biraz havuza girelim. Şöyle biraz faaliyetler yapalım, tamam mı?
Biraz faaliyetler yapalım, otelin tadını çıkaralım.
Aynen aynen. Zaten biz orada gezerken de söyleriz, gelirler. O da temizliği yaparlar.
Evet, baksana odanın haline ya.
Aynen aynen. Odayı batırmışlar deriz, tamam mı? O yüzden hadi gidelim.
Evet.
Hiranur.
Bunlardan sürelim.
Tamam hadi sen sür, ondan sonra da çıkalım gidelim.
Enes. Oğlum kovarsak olsunlar ya, ne yapak. Evlerini alsın başlarına çalsın. Bu zenginler var ya hiç acımasız ya.
Bence acımasız.
Neyse. Biz de burada yatarız ama burası çok güneş oldu. Yanıyorum şimdi ya.
Yapacak bir şey yok.
Bir de diyorum ki, düşünüyorum ki acaba gelen geçen bunlar yabancı çok ya burada. Dolar istesem, euro istesem Allah rızası için desem verirler mi ki la? He? Şurada bir tane fotoğraf amca var, istesem verir mi acaba? Emice Allah rızası için 2 euro ver la. Vermiyor, bakmıyor bile, anlamadı herhalde beni. <laughs> Anlamadı. Dayı. Yok anlamıyor.
Kızlar hadi şimdi yemeğe gidiyoruz.
Efendim. Hadi gidelim gel.
Zeynep'ciğim ne alıyorsun?
Buna baktım da beğenmedim. Gel.
Ha, niye beğenmedin brokoli işte?
Yok. Bunu da beğenmedim.
Sağlıklı. Fasulyeydi kız o da.
Ben sevmiyorum ya.
O ne? Ha, biber dolması.
Ay, bunu da <laughs>
Ay Zeynep bir şey sevmiyorsun. Bu ne? Tavuk mu?
Tavuk. Bunu alabilirim ama biraz
Bir öbürüne bak bakayım ne varmış.
bence de.
Pilav.
Alsam mı bunu?
Alabilirsin. Neyse şöyle bir gezelim istersen.
Biraz bir gezelim, evet, gel.
Yürü bir bakalım. Hiranur, ne alacaksın tatlım?
Ben bir şey almayacağım.
Neden? Ne oldu? Ha! Kız bu bizim evdeki adam. <laughs> Bu buraya nereden girmiş? Hiranur buraya gel Hiranur. <laughs> Zeynep.
Efendim?
Zeynep. Bizim evdeki adam burada.
Burada mı?
Hiranur onu kovalıyor şimdi. Bak gitti kovalıyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Gördün mü? Bu adamı buradan attırmamız lazım.
Ya bence de ya.
Bizim odamıza da girmiş.
Evet.
Ay ne aldın? Tavuk mu aldın?
Evet.
Neyse alalım da yiyelim, ben Hiranur'u bir bulayım.
Tamam hadi.
Hah geldin. Hiranur sen ne yapıyorsun? Nereye gittin ya? Ne oldu?
Yakalayamadım.
Yakalayamazsın tabii, sen niye kovalıyorsun? Neyse yemeğini al sen hadi. İyi ama ben alayım. Zeynepciğim.
Efendim.
Afiyet olsun tatlım.
Teşekkür ederim.
Ay Hiranur hiçbir şey almamış. <laughs> Bir şey diyeceğim. Acaba o fakirler nereye gitti ya?
Ay vallahi hiç bilmiyorum ya. Görmedim.
İyi neyse inşallah bir daha karşılaşmayız.
İnşallah.
İyi hadi sen ye tatlım, afiyet olsun.
Sağ ol.
Ah, Hiranur senin pastanı el uzatıyor.
Aa, I don't know.
Sinekleri kov gitsin kız. Buna kadar sinek bak yemeğine daldı hep. Kovala kovala.
Ben bunlarla mı uğraşacağım?
İyi neyse uğraşmayı ver hadi.
Eklerin biri benim.
Yiyin bakalım.
Oh be. Enes ne yedik be?
Vallahi öyle bir yedim ki.
Balık da yedim ya.
Kılçıklarını da yeseydin.
<laughs> O kadar da aç değildim ya. Ama mükemmel yedim, mükemmel doydum ha.
Evet ben de baksana şu an.
Sen haberin var mı senin?
Ha?
Şu kız vardı ya. Hani odada kalmıştık.
Ha.
Yakalanan küçükten cadaloz vardı ya bu ara.
Şöyle bağıran.
Az kalsın.
Tişörtümü vermeyen.
Evet.
Ha.
Az kalsın beni yakalıyordu.
Ha.
Yemek alırken peşime düştü. Manyak gördü beni böyle.
Gördün mü?
Yakalayacak. Git kızım diyorum, annenin yanına git diyorum. Çaktırma şimdi, güvenlik görecek beni. Allah zor kurtuldum elinden ya.
Hmm.
Sen de gömüyorsun ha, hadi bakalım. Neyse ben de keyif çay içeyim de gidelim de havuza girek ondan sonra.
Hmm.
Değil mi?
Hı hı.
Bu fırsat bu fırsat. Burada ne yaptık yaptık. Yakalana kadar devam.
Her şey beleş.
Ay kızlar. Ay geldik, hadi üstümüzü giyelim de havuza gidelim.
Efendim.
Ne oldu?
Temizliğe gelmiş.
Aa evet. Neyse temizlesinler de öyle gidelim bari.
Yani mecbur bekleyeceğiz.
Batırmışlardı odamızı.
Evet.
Neyse bekleyelim.
Çok sıcak.
Ay iyi olmuş.
Toplamışlar odayı.
Toplamışlar. O zaman hemen mayolarımızı giyiyoruz, gidiyoruz.
Havuza gidelim.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Böyle yapacağımı giymiş olacağız. 1, 2, 3.
Yalnız suyun altında beni çekmeniyor ya, çok ayıp.
Benim acıyor şuralar.
Benim ayaklarım yere değiyor. <laughs> Yanlış büyük başarı.